İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. <coughs> Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 24 Nisan Çarşamba günü. Şöyle fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızı görün. Evet, büyük zengin oluyorsunuz. Mesleğinizi sergileyeceksiniz. Çifte vuruş yapacaksınız. Hem mesleğinizi yapacaksınız hem de sanki önünüzde bir kamera var gibi. Mesleğinizi sergileyeceksiniz. Aynı benim gibi. Yani bu çifte vuruş olacak. Çok büyük bir paralar kazanacaksınız. Sizin için artık yokluk diye bir şey olmayacak. Zorluklar çekmeyeceksiniz. Yaptığınız işi sergileyeceksiniz. Her ne mesleğiniz varsa artık yaptığınız işle alakalı. Çünkü ikinci işi garantilemek zorunda kalacaksınız. O iş biterse bu işten gelmeye devam edecek bir şeyler. Kısa kısa yollara gideceksiniz. Kısa kısa yollarınız var. Burada bir akrep burcundan bir işbirliği yapabilirsiniz, aşk birliği yapabilirsiniz ama bir haber var. Parça parça gelecek paralarınız da var. Karşılıklı konuşup konuşup bir yere varamıyorsunuz sanki. Yani konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz, bir anlaşma yok. Bu anlaşmalar da bir hafta 10 gün sonra oturmaya başlayacak, bir şeyler olmaya başlayacak. Rüzgar gibi gelmek isteyen biri var size. Bir haberler, hayırlı haberler getirecek bu kişi size. Birini başınızdan atacaksınız siz. İstemiyorsunuz artık. Ne maddi yardımı var, ne manevi yardımı var. Ama sanki önünüze yasaklar koyuyor gibi. Yani sürekli avucunun içinde tutmaya çalışıyor ama hiçbir şeye de faydası yok. Siz birinden vazgeçeceksiniz, başka bir yola doğru yol alacaksınız. Yani çok aşklar yaşamışsınız sanki siz. Biriniz çok aşklar yaşamış. Hep kısa süreli 5-6 ay, bir sene, 5-6 ay, bir sene. Yani kısa kısa aşklar. Bir ay ağlayıp yenisine geçiş yapmışsınız. Ama böyle evliliğiniz çok sağlam olacak sizin. Son bir kişi artık hiç sizi bırakmayacak. Ve yanlış da yapmayacak. Bu kişiyle ömür boyu yolunuza devam edeceksiniz.
Damlaya damlaya göl olacak. Yani akarlarınız da baya baya çoğalmalar olacak sizin. Bir telefonunuz geliyor, sizi şaşırtacak bir telefon. Bıkmadan usanmadan da sanki bir bayan sürekli bir erkeği arıyor, yüzüne kapatıyor telefonu karşı taraf. İki tane bembeyaz bir güvercin olmuş. İki tane hayırlı haber alacaksınız siz. Evle bir sıkıntı yaşıyorsunuz şu an. Evle alakalı çok büyük bir sıkıntınız var. Taşınsanız taşınamıyorsunuz, satsanız veya kiraya gitseniz gidemiyorsunuz. Yani bunları aşacaksınız önünüzdeki haftalarda. Bir işlerinizi yapacağız yapacağız deyip deyip geri çekilen birileri var. Yani bir işleri yapacağız diyor, halledeceğiz diyor. Sonuç yok. Elinizden tutmuş bir şeyleri ispatlamaya çalışan birisi var. Birisi böyle bir şeyleri ispatlamaya çalışıyor. Sözünün arkasında duramamış. Yani düşünüyor ama sözünün arkasında duramamış biri var. Bir üzgünlük var, hüzün var birinin yüzünde. Tekrar yeni böyle bir şeyler, yeni sayfalar açacaksınız. Sizin evlenmenizden korkan biri var. Ya evlenirse ne yaparım diyen düşünen biri var burada. Size bir hediye gelecek. Takı şeklinde ama altın değil. Bu nazar boncuğu olur ya da boncuklu, incikli, boncuklu bir şeyler olabilir ama bir hediyeler gelecek. Çıldırmak üzere olan birisi de var orada. Hiçbir söz, laf yani o kişiyi avutmuyor yani. Her taraftan dibe vurmuş vaziyette. Maddi manevi.
Sürekli ben haklıyım diyen bir böyle kilolu, kısa saçlı bir bayan çıkmış. Sürekli ben haklıyım, ben haklıyım. Çevresi de yavaş yavaş tükenmeye başlamış. Çevre, sosyal çevresi, akrabaları tamamen kaybetmiş gibi. M harfi sizi çok düşünmeye başlamış. İsminde, soy isminde M harfi olan biri var. Sizi çok böyle aklından, kalbinden çok geçiriyor. Hayatın tadını sonuna kadar çıkartacaksınız. Gezmeleriniz, tozmalarınız, bolluk, bereket ama halinizden de memnun olacaksınız artık. Bir sıkıntınız kalmayacak. Bir yola gitmek isteyen bir eşiniz veya sevdiğiniz var. Beraber gidelim diyor sanki. Bakın bir borçlarınız kapanıp gidecek sizin. Şöyle tabağınızı görün. Karşılıklı bir gerilim olmuş. Yani ummadığınız anda ummadığınız bir sinirler gelinmiş. Her iki tarafta da büyük bir pişmanlık var. Evinize getirmek istemediğiniz birisi var. Yani o hanenize girdiği zaman huzurunuz kaçıyor sizin. Çok dağıtıyor ve siz de birazcık titizsiniz belki. O yüzden dolayı istemiyorsunuz. Çok böyle ortalığı dağıtan birisi. Bu yaşlı mı artık çocuk mu neyse ama istemediğiniz bir kişi var. Düzenli tertipli bir haneniz var. Ama dağınıklık olduğu zaman tahammülünüz yok. O yüzden onu haneye getirmek istemiyorsunuz. Artık kimse bu. Sizin yaşantınızla onun yaşantısı aynı değil. Olmadık bir şeylere çok para bağlayan biri var burada. Elinde kalıyor aldığı şeylerde. Sattığı şeyler mi artık her neyse çok para bağlamış ama böyle elinde kalmış bir şeyler var. Sizin paranızı size kıyamıyorlar. Sizin kendi tırnaklarınızla kazandığınız paraları kıyamıyorlar size. Bir şey almaya veya yaptırmaya çalıştığınız anda hemen hayır lafını duyuyorsunuz. Büyükçe bir motor gibi bir şey alacaksınız ya da şarjlı bisiklet gibi bir şey. Kapınızın önünde duracak.
Birinizin kapısının önünde de iki araba, bir tane büyükçe böyle bir küçük şey var. Şarjlı bisiklet gibi. Tam bir kanguru çıkmış. Etrafınızda güvenilmez ve sır saklayamayan birileri var. O yüzden ona göre davranın, hamlelerinizi ona göre yapın. Bir şeylerin kokusunun çıktığını duyacaksınız. Kulağınıza gelecek bir şeyler var. Siz büyüdükçe, cebinizde paralar büyüdükçe, daha güçlü oldukça sizin sevmeyeniniz çok artacak. Sevmeyenleriniz çok artacak, uğraşanlarınız çoğalacak. Ona göre davranırsınız. Şu an kendine yapılan şeylerle sizin yaptığınız şeyleri tartan biri var. Hata nereden kaynaklandı diye. Bu sessizlik iyi olacak biraz daha. Yani düşünmek için. Evleri ayırmışsınız ama nikah bitmemiş. Bu şekilde yaşayalım demiş ama yani hiç aklınızın ucundan bile geçmiyor. Yani bu biriyle görüşüyordur, ediyordur diye aklınızın ucundan bile geçmiyor. Bu rahatına bakmak için evi ayırmış. Ara ara birileriyle görüşüyor. Kolayı seçmiş diyelim. Hanenizden gitmek istemeyen biri var. Yani daha önce gitmiş, geri gelmiş. Şimdi siz istemiyorsunuz artık onu. O gitmek istemiyor. Siz istemiyorsunuz artık onu. Soğutmuş her şeyi. Eski sevdiğinizden bir teklif alacaksınız. Yüzük teklifi var. Evlilik teklifini alacaksınız artık. Bir erkek, belki de bu sizsiniz. Yani teklif ediyorsunuz ama eskilerden birisi bu. Yeni değil. Siz makinaların önünde duruyorsunuz. Yani makinaların önünde duruyorsunuz. Ya fabrika gibi bir yere başlayacaksınız ya da fabrika açacaksınız. Şansınız, bahtınız bol olacak. Yani şansınız da açılacak. Tahtınız, bahtınız da açılacak. Çok güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Birilerine Allah'a havale etmişsiniz siz.
Birkaç tane beyaz eşya alacaksınız hanenize. Sessiz bekleyişin arkasından sizi birileri, arkadaşlarınız mı, çevreniz mi biriyle tanıştıracak. Korkunuzdan dolayı bir ameliyata girmek istemiyorsunuz siz. Korkunuz var. Korktuğunuz için erteliyorsunuz sürekli. Örtbas eden bir şeyleri örtbas eden biri var. Böyle bir ben yapmadım, ben etmedim diye sıyırmaya çalışıyor kendini. Böyle bir yeni iş başlangıcının şeyini, sevincini yaşayacaksınız. Verdiniz mi iyisiniz, vermediniz mi sizi yerden yere böyle diliyle, söylediği kelimelerle yerden yere vuran birisi var. Kapıdan atsanız bacadan bacadan girecek birisi var karşınızda. Bir birlik beraberlik olacak hanenizin içinde. Maddi yönden birbirinizi destekleyeceksiniz. Sizden böyle bir beklentileri olduğu için evlenmek isteyen biri var. Karşınızdaki kişi sizden bir beklentileri olduğu için evlenmek istiyor. Ya kariyerinizden dolayı ya da malınızdan, mülkünüzden dolayı da olabilir. 13 günün içinde bir müjde alacaksınız siz. Sıkıntılı işler size göre değil. Yani burada sizi böyle sıkan, boğan bir işlerden kurtulacaksınız. Şu an tahammül edilmeyecek kişilere tahammül ediyorsunuz ama bayramınız çok büyük olacak sizin. Böyle bir karşılaşacağınız uzun zamandır görmediğiniz bir kişi var. Karşılaşacaksınız, şaşıracaksınız, o da şaşıracak. İçinizde, yüreğinizde bir kıpırtılar olacak gene.
Bir hasret, bir özlem gideriyorsunuz burada. Yolda sizi bekleyen birileri var. Yani o yolda bu buluşma yolu olacak. Gittiğiniz yol buluşma yolu olacak. Ortak noktada buluşacaksınız. Size tam 5 tane kadın bir hafta boyunca okuyacak. Bir şey adamışsınız. Yani kendi tanıdıklarınız okuyacak size. İşiniz için mi ya da huzurunuz için mi? 5 tane bayan ayrı ayrı hanelerden okuyacaklar. Bir şeyi tamamlayacaklar okuyarak. Sayılı bir şey okuyacaklar. Burnundan kıl aldırmayan bir kişi var burada masa başında. Geçinilebilir bir kişi değil ama. Yani herkes de her yerde böyle farklılığını göstermek istiyor ama yani ters tepiyor biraz. Sırtı dönük çok kişi olmuş. Sanki masanın başında oturan kişiye sırtını dönmüş çok kişi olmuş. Malını mülkünü korumaya çalışan da bir erkek yüzü çıktı burada. Yani malını mülkünü korumaya almış. Sanki kimseye paramı kaptırmayacağım diye. Gözü hala geçmişte olan bir kişinin sizin üstünüzde. Sizin bir boşanmanızı çok beklemiş bu kişi. O bekar, siz evlisiniz. Çok beklemiş ama arkanızı dönmüşsünüz. O iş sallantıda kalmış. Gitgide gitgide birinin burada özgüveni çok fazlalaşacak. Kendi yaptığı hataları kabullenmeyen birisi var burada. Her ay düzenli paranız gelmeye devam edecek. Her ay böyle bir erkekten gelecek düzenli bir paranız var sizin. Sizi böyle ihtiyaçlarınızı karşılamak için elinden geleni yapacak biri var. Verdiği sözleri tek tek tutacak. <clears throat> Yani kiranızı mı ödeyecek, faturanızı mı ödeyecek, ev mi alacak, araba mı alacak? Ne söylediysem o diyor. Sözüm geçerli.
Siz annenizle birazcık yaşayacaksınız. Bir yere yerleşme gibi niyetiniz var. Şaşıracağınız bir kişi para isteyecek sizden. Hiç böyle bir samimiyetiniz olmayan, akrabanız olmayan bir kişi bir anda böyle bir şey isteyince, borç para isteyince şaşıracaksınız. Bu samimiyet nereden geldi diye. Arkanızdan siz gittikçe biri gelecek. Bir kere beni dinle diye. 5 dakika dinleseniz her şeye razı edecek karşınızdaki kişi sizi. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.